Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim. Biliyorsunuz bugün orucumun birinci günü. Hurma orucumun. Ee, nasıl gidiyor derseniz hiçbir yani belli olmadı. Acıkmadım, susamadım, hiçbir şey yok. Ee, İnşallah tartıda sonucunu görürüz. Yarın sabah e, bir gün olacağı için yani yirmi dört saat geçecek üstünden. Yarın sabah tartıda inşallah göreceğiz. İnşallah az da olsa vermişimdir. Öyle e, üç güne böyle atlatırız. Çok kolay olacak diye umuyorum. Ee, arkadaşlar dün akşam otururken öyle iftarı beklerken, ay ne iftar ya, sahuru beklerken, e, sahurda unutmadan söyleyeyim, beş tane hurma yedim. Hurmalarım çok büyükmüş. O yüzden beş tane hurma yedim. Suyumu içtim bol bol. Ondan sonra niyet ettim. Allah'ın izniyle bakalım sonuç ne olacak. Normalde beş, yedi, on bir, yani kilonuza göre, kilonuz fazlaysa az, yani az kilolu insanlar yapmak istiyorsa bu orucu daha fazla yiyebiliyorlarmış. Ben, beni beş tanesi kesti. beş tane yedim. Öyle sahuru beklerken şöyle bir çizelge hazırladım. Bilmiyorum görünüyor mu size? Yani şuraya hedeflerimi yazdım. Hedefler, e, şuraya da tartıda gözükenleri yazacağım. E, hedefler, hedefin olmadan insan hiçbir şey yapamaz, hiçbir yere varamaz. İlla ki hedef olmalı. O yüzden ben de hedefimi yazdım. İnşallah bu e, biliyorsunuz yüz yirmi dört kilo sekiz yüzüm. İnşallah bu bir kilo sekiz yüzü eğer şu oruç, üç günlük oruçta eğer atabilirsem, e, düz hesap yani yüz yirmi üç kalıyor. Ondan sonra beşer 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 ay ay eksilttim. E, on iki ayda altmış üç kilo oluyormuş. İnanamıyorum o rakamlara varabileceğimi bilmiyorum ama yani inanmak istiyorum aslında. Ama hiçbir zaman o rakamları görmediğim için bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Ee, Rabbim utandırmasın. Sabah inşallah tekrar tartıda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.